Biz seni bulduk. Yolun açık olsun. Amin. Bak geri dönme, kimseye teslim olma. Allah'ın izniyle gelecek iki bin sekizde de vallahi bu ülkenin başına alsın. seksen bir vilayeti tek tek dolaş. Bürokratlarını iyi seç. Yeter ki tek başına yürü. Bu millet senin hakkında gelecek, emin ol.
Yeniden refah ile şimdi hizmet zamanı. Parlayan bu yıldızın adil düzendir adı. Yeniden refah ile haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini.
İhale ve koltuk için değil, Allah rızası için çalışan kadrolarımız hazır, kadrolarımız. Millet yeniden refah diyor. Meydanlar yeniden refah diyor. Caddeler, sokaklar yeniden refah diyor. Doğusuyla batısıyla tüm Türkiye yeniden refah diyor. Yeniden refah rüzgarı bütün Türkiye'de en güçlü bir şekilde esiyor elhamdülillah. Aynı ruhla, aynı aşkla sizlere hizmetkar olacağız. Bu aziz milletin yüzünü yine milli görüşle, yine refahla güldüreceğiz.
Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi. Bitmeyen bu davanın yaktı meşalesini.
Yeniden Refah Partisi. AhlaklıBelediyecilik.